İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümünde yaptığı konuşmada, demokrasiye karşıt anlayışların Türkiye'nin hukuk devleti iddiasıyla bağdaşmadığını belirtti.
Sokaklarda provokasyonların devreye girdiği, demokrasi dışı odakların harekete geçtiği anlarda vakur duruşunuzla ve sarsılmaz iradenizle hukuk çerçevesinde görevinizi ifa ettiniz. Millet iradesini yok sayan, sandıkta bulamadığı meşruiyeti sokakta arayanlara en net cevabı siz verdiniz. Sizlerle iftihar ediyoruz. Demokrasiyi içine sindiremeyen, millet iradesine tahammül edemeyen bir anlayış ne milletimizin güvenini kazanabilir ne de hukuk devleti iddiasında bulunabilir.
Yerlikaya, polisliğin sadece bir meslek değil, milletin huzurunu ve güvenini sağlayan bir görev olduğunu vurgulayarak, Türk Polis Teşkilatı'nın şehadetle yoğrulmuş bir inanç, ahlak ve sadakatle hareket ettiğini belirtti.
Organize suç örgütlerine, uyuşturucu tacirlerine, milletimizin huzurunu bozmaya çalışan suç odaklarına karşı gece gündüz demeden mücadele eden yine sizlersiniz. Bu mücadelede sadece bilek gücüyle değil, yürekle verilir, yürekle. Ve o yürek hamdolsun ki bu teşkilatın her mensubunda aynı aşkla çarpmaktadır.